Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Gülay'ın Fikirleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Gerçekten de çok özlemişim vlog çekmeyi. Bugün de sizlerle birlikte valiz hazırlayacağım arkadaşlar. Yarın Ordu'ya gidiyorum, memleketime gidiyorum. Otobüsle bir yolculuk yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi büyük bir valizim var. Dedim ki hazır kıyafetlerimi falan yerleştireceğim. Bunu da bir güzel vlog alayım. Hem yolculuğumu da sizlerle paylaşmış olurum. Bugün dediğim gibi valizimi hazırlayacağım. Yarın da yolculuğumu çekeceğim. 2 günlük bir vlog olacak. O zaman hadi hep beraber valizimi yerleştirmeye başlayalım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şöyle götüreceğim kıyafetleri ayarladım arkadaşlar. Dolabımı şöyle boşalttım. Gördüğünüz gibi yani yarısı duruyor. Bunları götürmeyeceğim. Şöyle şunları tanıtayım sizlere. Bunları kayınvalidemin evine aldım arkadaşlar. Şöyle saç kurutma makinesi. English Home'un da altılı kahve fincanını aldım. Kendisinin evinde saç kurutma makinesi olmadığı için, bir de fincan olmadığı için onları ben hediye almış oldum. Bugün Trendyol'dan geldi arkadaşlar. Bunları da kendi valizimin içine koyacağım. Kayınvalidemler de bir hafta sonra falan gelecek. Ben gittikten sonra. Bu arada tripodum arkadaşlar kırıldığı için şöyle göstereyim. Maalesef ki normal bir yere koyup da telefonu çekemeyeceğim. Onun için lütfen kusura bakmayın. Biraz böyle alel acele bir vlog olmuş olacak. Şimdi bunları bir güzel yerleştireyim. Sonra iç çamaşır ve işte şampuanlarım, ayakkabılarım falanı en üstte koymayı planlıyorum. O şekilde. Merak edenler için ben neden otobüste gidiyorum, onun bir açıklamasını yapayım size arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Kayın pederimin arabasında yer olmadığı için Hakan'la ben mecburiyetten otobüste gitmek zorunda kalıyoruz. Neden otobüste gitmek zorunda kalıyoruz? Çünkü kaynım var bir tane 10 yaşında, Arda diye. O da yolda yol tuttuğu için ve görüncemi yol tuttuğu için biz otobüste gitmeye karar verdik. Hakan da bir hafta sonra falan gelecek sanırım. İşlerini ayarladıktan sonra gelecek. Onun için benim annem köyde olduğu için ben bir hafta annemin yanında kalacağım. O şekilde. Bu arada halamın kızı Habibe'yi daha önceden tanıtmıştım sizlere. Onunla birlikte gideceğiz inşallah. Habibe de babaannemin yanına gidecek. Ne zamandır babaanneme gitmemişti. Mesudiye'ye gidecek. Mesudiye'de yaşıyor kendisi babaannem. Ben de direkt köye geçeceğim arkadaşlar. Onun da bir açıklamasını sizlere yapayım dedim. Hani belki merak edeniniz olur diye. O şekilde. Şimdi ben bunları bir güzel yerleştireyim. Sonra tekrardan görüşürüz. Evet ve valiz hazırlığım şöyle bitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı bir şey doldurdum. Hatta yerinden bile kalkmıyor. Nasıl otobüse götüreceğim bilmiyorum.
Bu valizimi hiç daha önce kullanmamıştım. Çeyizimdeki valizdi arkadaşlar bu. Yani şeyimde, pazarlığımda alınan valizdi. Daha önce hiç kullanmak nasip olmadı. Çok büyük gördüğünüz gibi. Zaten büyük olması da benim için avantaj oldu. Gördüğünüz gibi tıka basa doldurdum <laughs> arkadaşlar. Şöyle şuraya da file var arkadaşlar. Burada böyle bir tane fermuarlı bir file vardı. İşte burada makyaj çantam, burada iç çamaşırlarım var. O şekilde. Şimdi şu gözüne de ayakkabılarımı koyacağım eğer sığarsa arkadaşlar. Evet ve valizimi gördüğünüz gibi şöyle hazırladım arkadaşlar. Bir kenara koydum. Bayağı bir şey götürdüm. Niye götürdüm? Çünkü giymediğim kıyafetlerim falan vardı. Onu annemin evine bırakacağım. Kalın hırkalarım falan. Onun için biraz ağır oldu. Ne yapacağım bilmiyorum. Nasıl taşıyacağım. Artık bir çaresine bakacağız. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın yolculukta tekrar vlogumu açacağım ve sizlerle tekrar kamera karşısına çıkacağım arkadaşlar. Yarın Allah'ın izniyle görüşmek üzere. Evet, ben yola çıktım. Şu an yazıhanedeyiz. Şöyle otobüsümüz geldi arkadaşlar. Yükler konuluyor şu anda. Ben de valizimi koydum. En ön sırada hemen alırım diye. Yazıhane Ümraniye'de. Böyle bu şekilde 5.30'da kalkacakmış otobüs. Kaynarca'dan da halamın kızı gelecek, Habibe. O 6'da falan orada olur büyük ihtimal. Biz erken geldik bayağı. Bu şekilde. Evet, otobüse bindik arkadaşlar. Şu an Kaynarca'ya doğru gidiyoruz. Gerçekten tıklım tıklım dolu otobüs. Habibe de zaten Ordu Caddesi'nde bekliyormuş bizi. Bakalım nasıl bir yolculuk geçireceğiz. Ben buraya oturacağım. Habibe'yi yol tuttuğu için o cam kenarına oturacak. Maalesef ben de seviyordum cam kenarını ama onun için değer diyorum. İnşallah kötü olmaz. Kendisi zaten grip olduğu için bir gelip bir gelmemekte kararsız kaldı Mesudiye'ye. Ben de gittiğim için birlikte zevkli olacağını düşündüğümüz için yolculuk. Dedik ki birlikte gidelim. Hazır ben cuma günü gidiyorum. Hazır ben cuma günü gidiyorken. O şekilde daha 13 saatlik yolumuz var. Bilmiyorum nasıl geçecek bu kadar yol. Bu kadar işte bilmiyorum yani gerçekten de konuşamıyorum. İnşallah güzel bir yolculuk geçiririz. Habibe'yi de zaten size tekrardan gösteririm. Görüşürüz. Evet, biz Habiş'le kavuştuk. Ablam çok merak ediyordu.
Seval kıskan.
Bu arada <laughs> ablamın adını hiç almıyoruz diye bize çok kızıyordu.
Sevalcim, seni çok seviyoruz.
Seni öpüyoruz buradan. Daha yeni yola çıktık sayılır. Yani saat şu anda 7. Tam 6'da Habibe'yi aldık tersaneden. Pendik Tersane diye geçiyor. Onu da Samet bıraktı. O şekilde inşallah güzel bir yolculuk geçiririz. Bu güzel anımı da sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım yolculuğumuz nasıl geçecek.
Seneye açar seyrederiz.
<laughs> Aynen. Hep YouTube'da kaldığı için. İnşallah açar açar izleriz. Bizim için de bir anı olmuş oldu. Benim için de çok iyi olmuş oldu. Tek yolculuk yapmamış oldum. Habibe'ye denk geldi. O şekilde bakalım ilerleyen zamanlarda görüşürüz. Evet ve biz Bolu'dayız arkadaşlar. Habişim burada.
Ben sürekli gülüyorum. <laughs>
<laughs> Şu an Konak Park diye bir tesisteyiz. Çay bekliyoruz.
Arkadaşlar, hava durumunu üzerimdeki yağmurluktan anlayabilirsiniz. İstanbul'un sıcağıyla Bolu'nun
Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? İstanbul'dan kendimizi attık ya, şükrediyorum. Ciddiyim bak. Yani şu ensem falan hep bir yemin ederim şu ensem rahatladı kanka.
rahatladın değil mi?
<laughs> Sürekli ensem böyle elimdeydi.
Nem sıfır, hava mükemmel.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Buraya ilk defa geliyorum bu tesise yani. Normalde Bolu'daki daha böyle büyüklük bir şey oluyordu. Ama iki kere mola verdik şu anda.
Çok fazla mola verdik arkadaşlar.
Şöyle yiyeceklerimizi de göstereyim. Evden kuru pasta getirdik arkadaşlar.
Bu Sevalciğimizin yaptığı peynirli börek.
Evet. Peynirli börek.
Sağ olsun bize azık yaptı.
Şimdi yiyeceğiz. Şöyle Habibe pide almıştı. O otobüsü beklerken hazır pide.
Hazır. <laughs>
Şöyle cipsimiz <laughs> var. Şöyle krakerimiz var. Şöyle tekrar poşetimizde abur cuburlar falan var.
Çay bakıyoruz. Ben gideyim de bir çay bakıp geleyim.
Şimdi Habiş bir çay baksın. Bir çay içelim. Kendimize gelelim. Evet, çayımız da geldi arkadaşlar. Yolculuk bayağı güzel geçiyor. Bolu'ya nasıl, ne zaman <laughs> geldik hiç bilmiyorum. Bayağı güzel geçti yolculuğumuz. Sohbet ede ede. Ne zamandır da Habibe'yi görmüyordum. En son bizim evimize gelmişti. Ablamla birlikte. O zaman görüşmüştük. Sohbet ede ede güzel bir yolculuk geçiriyoruz. Benim açımdan da güzel oldu. İyi ki de Habibe'yle gelmiş bulunmakta oldum. O şekilde ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim. Havayla ilgili konuşacaktım. Biliyorsunuz sel felaketleri falan oldu arkadaşlar. Kastamonu'da. Ölenlere rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Büyük bir ihtimal bu çektiğim vlogları arkadaşlar İstanbul'a döndüğüm zaman edit yapacağım sizlere. Siz sonradan izlemiş olacaksınız. Çünkü köy yerinde internetim olmadığı için, Wi-Fi'de olmadığı için doğru düzgün bir vlog çekemiyorum. O şekilde sonra edit yapacağım İstanbul'a gidince. Bakalım hayırlısı olsun.
Evet arkadaşlar, yolu yaraladık biz. Şu an Tosya'dayız. Bir İstanbul kadar daha yolumuz kaldı Mesudiye'ye. Şimdi Habibe ile şöyle tostumuzu aldık. Tost diyoruz. Daha yemeyiz büyük bir ihtimal, değil mi Habibeciğim? Yemek. Reşadiye'nin pidesi falan çok güzel oluyor aslında ama Reşadiye'ye gelince zaten 2 saat sonra Mesudiye'ye ineceğimiz için dedik yemek yemeyiz en azından. Burada yemek yiyelim, iyicene bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra abur cubur falan yeriz diye düşündük Reşadiye'de. Ya gördüğünüz gibi şu ortamı aşırı derecede çok kalabalık. Millet memleketine gidiyor veyahut memleketten İstanbul'a dönüyor. Şöyle otobüsleri görüyorsunuz. Bayağı otobüsler falan var. Yollar bayağı bir şey oldu değil mi? Vakit geçti hemen yani. Sohbet ede ede geldiğimiz için Habibe'yle öyle şey olmadık yani. Bizi sıkmadı. Son zamanda böyle bir şey olduk. Sıkıldık gibi oldu. <laughs> Onda nedenim belliydi zaten. O yüzden şimdi bunu yedikten sonra şöyle bir dolaşacağız. Ondan sonra bakalım ne olacak. Evet, şu an saat arkadaşlar 5:30 ve biz Reşadiye'ye geldik. Gördüğünüz gibi gün aydınlanıyor. Şöyle bir şeyler yiyoruz. Tabii benim dişi ağrıyor. <laughs> Çok kötü durumda. Keşke diyor hiç uyumasaydım diyor. Uyudum kalktım diyor, çok sersem oldum diyor.
Sersem mi ceset?
<laughs>
Ceset oldum.
Ben biliyorum kendim hiç uyumadığım için şu an biraz daha iyiyim. Ama tabii benim de gözler gitti yani bayağı bir. Hava gerçekten burada buz gibi arkadaşlar yani. Kısa koluyla bile duramıyorum. Ağustos'un ortasındayız şu an. Yani köy havası zaten kendini belli ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi Doğuş Turizm, bu bizim otobüsümüz. Her şeyi tanıtıyorum bu arada. <laughs> Bakalım Mesudiye'ye 2,5 saatlik falan bir yolumuz kaldı. İnşallah hayırlısıyla kazasız belasız varmayı nasip eder Allah bize. O şekilde.
Ceset oldum.
<laughs> Ceset oldu.
Biz sonunda sağ salim Mesudiye'ye vardık arkadaşlar. Şöyle <laughs> babaanneme sürpriz yapacağız.
Ben yine gülüyorum.
Şöyle Toki'nin önüne geldik. Mesudiye'de oturuyor kendisi yaz kış. Bakalım bizi neler karşılayacak. İnşallah babaannem uyanmıştır. Şöyle valizlerimizi de indirdik otobüsten. Bakalım. Şimdi babaanneme doğru yola çıkacağız. Ona sürpriz yapacağız. Ve babaanneme geldik. Çok güzel bir sürpriz yaptık. Onlar da yatıyormuş dedemle birlikte. Saat şu an 7 olduğu için. Şu an Mesudiye'nin TOKİ evlerindeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi babaannemin manzarası müthiş bir yerde. 5. katta oturuyor. Şansına 5. kat çıktı. Kura çekilirken çok istiyordu en üst katta oturmak. Allah da nasip etti. Bugün de buranın pazarı olduğu için cumartesi günü çok kalabalık oluyor normalde Mesudiye. Dayımlar alacak. Hazır erkenden geliyorken babaanneme de uğrayalım dedik. Dayımların gelmesi 10'u 11'i falan bulur sanırım. Alışveriş falan yaptıktan sonra beni almaya gelecekler. O şekilde. Babaannem de bir şey söylüyor. <laughs>